Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle ikinin katları artı iki ilmek olarak kolay yapabileceğiniz lastik istemeyen iki şiş örgü modelin anlatımını yapacağım. üç buçuk numara şiş ile örgüme şöyle başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane arttırdım. iki ilmeğimi düz yönden kestim. Bir arttırdım. iki ilmeğimi düz yönden kestim. Bir arttırdım. iki ilmeğimi düz yönden kestim. Bir arttırdım. Bir kestim. Bir arttırdım. Bir kestim. Bir arttırdım. Bir kestim. Bir arttırdım. Bir kestim. Sonunda artırma yapmıyorum çünkü başında yapmıştım. Kenar ilmeğini de ördükten sonra modelimin arka yüzüne geçiyorum şöyle. Ön yüzünde ne yaptıysak arkadaşlar arka yüzünde de tersinden örerek aynı işlemi yapıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane arttırıyorum. İki ilmeği ters yönden şöyle kesiyorum. Bir arttırıyorum, bir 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 kesiyorum. Kenar ilmeğini de ördükten sonra modelimin şöyle ön yüzüne dönüyorum. Bir kez daha tekrar edelim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir arttırdım. İki tane ilmeğimi düz yönden kestim. Bir arttırdım. İki ilmeği düz yönden kestim. Bir arttırdım. İki ilmeği düz yönden örerek kestim. Bir arttırdım. İki ilmeği düz yönden örerek kestim. Bir arttırdım. Bir kestim. Bir arttırdım. Bir kestim. Bir arttırdım. Bir kestim. Kenar ilmeğini de örerek sıramı şöyle tamamladım. Arka yüzüne geldiğimde ise Bir arttırıyorum. İki tane ilmeği tersten şöyle kesiyorum. Bir arttırıyorum. Tersten şöyle kesiyorum. Modelimizi bu şekilde hem düz yüzünden hem arka yüzünden keserek ilerletiyoruz arkadaşlar. Ben şöyle hazırladım. Sizler için çok kolay, çok pratik ve hızlı ilerleyen, kıvrılma yapmayan, bakın lastik istemeyen bir model. Arka yüzü de bu şekilde. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.